2025'te her şık kadının giymesi gereken pantolonlar. Sadece bir pantolonun görünümünüzü tamamen değiştirebileceğini ve sizi saniyeler içinde daha ince, modern ve şık gösterebileceğini biliyor muydunuz? Bugün sizlere 2025 yılı için 5 pantolon trendini açıklayacağım ve dahası da var. Yaşınız kaç olursa olsun, güven ve şıklık yaymak için onları nasıl giyeceğinizi göstereceğim. Ve sevgili izleyiciler, söz veriyorum, son stil sizi hiç olmadığı kadar parlatacak, lüks bir dokunuş olacak. Merakınızı uyandırdım mı? Bizimle kalın ve adım adım keşfedin. Çünkü bu video özellikle sizin için hazırlanmış stil ipuçlarıyla dolu. 5. Trend: Metalik pantolonlar. Eğer parlamak konusunda rahat olan biriyseniz bu trend tam size göre. Metalik pantolonlar en önemli trendlerden biri. 2025'in en cesur moda ifadelerinden birini temsil ediyorlar. Ve en güzel yanı hem şık hem de gösterişli olabilmeleri. Işığı muhteşem bir şekilde yakalayan hafif bir parlaklıkla altın, gümüş veya bronz tonlarında pantolonlar düşünün. Nasıl kombinleyeceğinizi bildiğiniz sürece abartılı veya giymesi zor değiller. 2025 için metalik renkler, gece kıyafetleri için mükemmel olan altın ve şampanya rengi. Bunlar sıcak ve lüks bir dokunuş katıyor. Gümüş ve metalik gri, minimalist parçalarla kombinlendiğinde günlük kıyafetler için ideal olan tazelik ve modernliği yansıtıyor. Bronz, daha sade ama aynı derecede zarif bir seçenek. Şık bir gece kıyafeti için giyebilirsiniz. Metalik pantolonları siyah balıkçı yaka bir kazak ve şık topuklu ayakkabılarla kombinleyin. Pantolonun odak noktası olması için takıları minimumda tutun. Nötr renkli bir çanta ve sade bir çift küpe ekleyin. Günlük kıyafetler için nötr renkli bir blazer ve sade beyaz bir tişört gibi sade parçalarla kombinlemek en iyisidir. Ayakkabılara gelince deri mokasen veya minimalist spor ayakkabılar tercih edin. Metalik pantolonları şık bir şekilde giymenin anahtarı, parlaklığı daha yumuşak dokular ve nötr renklerle dengelemektir. Emin değilseniz, altın veya gümüşe geçmeden önce bronz veya şampanya gibi sade metalik tonlarla başlayın. Dördüncü trend, kapri pantolonlar. Bu ikonik parça, Audrey Hepburn gibi kadınların Paris sokaklarında zarafet ve şıklık içinde yürüdüğü klasik filmleri hatırlatıyor. 2025'te kapriler çok daha rafine bir dokunuşla muhteşem bir geri dönüş yapıyor. Bilmeniz gereken ilk şey, inanılmaz derecede çok yönlü ve rahat oldukları.
İlkbahar veya yaz günleri için mükemmel olan bu pantolonlar, dizin altında veya bileğin hemen üzerinde biter. Bacakları optik olarak uzatmak için yeterli cildi açıkta bırakırken, çok sevdiğimiz klasik cazibesinden de ödün vermez. Ancak bu yıl, kapri pantolonlar artık sadece hafif bir yazlık parça değil, daha ince kesimler, yapılandırılmış kumaşlar ve şık detaylarla yeniden tasarlanıyorlar. Bu da onları her durum için ideal bir seçim haline getiriyor. Önerilen renkler ve kumaşlar arasında saf beyaz, lacivert ve bej gibi nötr tonlar ve açık gri, tazelik ve şıklık katıyor. İdeal kumaşlar pamuk, keten ve şeklini koruyan hafif karışık kumaşlardır. Çok dar veya kalın paçalı olanlardan kaçının, çünkü bunlar bacaklarınızı kısa gösterebilir. En iyi seçenek düz ve sade bir kesimdir. Kapri pantolonlarınızı rahat ama kadınsı bir görünümle kombinleyebilirsiniz. Hafif bir bluz ve geniş kenarlı bir şapka ile giyin. Şehirde bir gezinti veya açık havada bir öğle yemeği için mükemmel kıyafet hazır. Modern bir dokunuşla retro bir stil için 60'lardan ilham alın ve kapri pantolonları hafif bir kaşmir kazak ve kısa topuklu ayakkabılarla kombinleyin. Son dokunuş, serin günler için bir çift inci küpe ve hafif bir trench coat. Bir gece kıyafeti için tamamen beyaz, şık bir takım oluşturabilirsiniz. Özel bir akşam yemeğiniz veya etkinliğiniz varsa, ipek bir bluz ve stiletto ayakkabılarla kombinleyebilirsiniz. Minimalist bir çanta ve yapılandırılmış bir ceket, kıyafeti mükemmel bir şekilde tamamlar. Kapri pantolonların özelliği, aynı anda hem şık hem de rahat görünmeleridir. Stili ödün vermeden rahat hissetmek isteyen kadınlar için mükemmeldir. Bacaklarınızı uzatmak istiyorsanız bileğinizin hemen üzerinde biten kapri pantolonları seçin ve sivri burunlu ayakkabılarla kombinleyin. Bu küçük numara uzun ve şık bir silüet yaratacaktır. Ayakkabılara gelince, kadınsı ve rahat bir görünüm için stiletto veya slingbacklerle, yaz için düz sandaletlerle veya daha günlük bir stil için deri mokasenlerle kombinleyebilirsiniz. Sevgili izleyiciler, eğer 30 veya 40 yaşına geldiğiniz için bazı stillerin size artık yakışmadığını düşündüyseniz, size bir şey söyleyeyim. Kurallar yok. Kendinizi iyi hissettiğiniz sürece ne giyebileceğiniz konusunda sınır yok. Kapri pantolonlar, gardırobunuzdaki küçük bir değişikliğin size nasıl yeni, modern ve canlı bir görünüm kazandırabileceğinin mükemmel bir örneğidir. Farklı şekillerde kombinlemeyi deneyin. Renkler ve dokularla denemeler yapın. Ve en önemlisi, sürecin tadını çıkarın. Moda bir varış noktası değil, sürekli yeniden keşfetme yolculuğudur.
Üçüncü trend, kargo pantolonlar. Kargo pantolonların size göre olmadığını mı düşünüyorsunuz? Çok spor ve hiç şık durmadıklarını aklınızdan geçiriyor olabilirsiniz. Ama 2025'te tamamen yeniden tasarlandılar ve yılın en şık giyim parçaları arasında yer alıyorlar. Kargo pantolonların o kaba spor stilinin modası geçti. Artık keten, saten ve hatta vegan deri gibi şık kumaşlardan kargo pantolonlar bulabilirsiniz. Bu da onlara çok daha modern bir hava katıyor. Bu giyim parçasının sırrı çok yönlülüğünde. Günlük kombinler için giyebileceğin gibi spor ve şık arasında mükemmel dengeyi bulmak için farklı kıyafetlerle kombinleyebilirsiniz. Örneğin dar bir üst ve yapılı bir ceketle giymeyi deneyin. Kargo pantolonlar, beli vurgulayan, vücuda oturan bir ceketle kombinlendiğinde harika görünüyor. Doğru ayakkabı da çok önemli. Topuklu botlar veya şık mokasenler seçebilirsiniz. Daha kadınsı bir hava istiyorsan, yüksek topuklu ayakkabılar mükemmel olur. Aksesuarlar, kombini tamamlamada önemli bir rol oynar. Geometrik şekilli bir tasarım çanta veya ipek bir eşarp, tüm kombini değiştirebilir. Kargo pantolonlarının gerçekten şık görünmesi için detaylara dikkat edin. Gizli fermuarlı ve daha az hacimli cepli modelleri tercih edin. Böylece kargo pantolonlarının özünü koruyarak daha zarif bir görünüm elde edebilirsiniz. İyi bir kesim de önemli. Çok bol veya çok süslü pantolonlardan kaçının. Anahtar, net ve yapılandırılmış bir kesimde. Rahat bir etkinliğe katılacak olsanız da dikkat çekmek mi istiyorsunuz? Pantolonunu ipek bir bluz ve altın aksesuarlarla kombinleyebilirsiniz. Kullanışlı kumaş ile satenin lüks parlaklığı arasındaki kontrast, benzersiz ve modern bir görünüm yaratır. Eğer bunu ilginç bulduysanız, bir sonraki trend sizi büyüleyecek. İkinci trendimiz, bol paça pantolonlar. Bol paça pantolonlar, şıklık ve rahatlığın mükemmel bir birleşimini gösteriyor. Bu stil sadece vücut hatlarınızı güzel göstermekle kalmıyor, aynı zamanda doğal bir zarafet de katıyor. 2025'te de moda sahnesine hakim olmaya devam ediyorlar. Ancak bu sefer daha da zarif bir özellikle, ipek detaylarla. Düşünsenize ince yün veya satenden yapılmış, her hareketinizi takip eden mükemmel dökümlü, akıcı pantolonlar. Sonuç, dergilerden fırlamış gibi şık bir görünüm ama diğer kıyafetlerin katılığı olmadan. Bu sezonun anahtar renkleri, minimalist kombinler için bej, krem ve inci grisi gibi nötr tonlar ve stillerini öne çıkarmak isteyenler için bordo, zümrüt yeşili ve safir mavisi gibi daha değerli tonlar. Bu pantolonlar o kadar çok yönlü ki onları birçok farklı durumda giyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir brunch'tan şık bir akşam yemeğine kadar nasıl kombinlediğinize bağlı olarak etkisi artacaktır.
Podyumdan fırlamış bir görünüm için tek renkli bir takım elbise seçin. Fildişi renginde geniş paçalı bir pantolon, aynı tonda bir bluz ve sade aksesuarlarla kombinlendiğinde lüks ve şık bir görünümün anahtarı olabilir. Geniş paçalı pantolonların büyüsü, hareketlerinde ve nasıl durduklarında gizli. Bol kesimleri sayesinde bacak boyunuzu daha uzun gösterir ve optimum rahatlıkla daha ince bir silüet oluştururlar. Silüetinizi daha da belirginleştirmek isterseniz, belinize ince bir kemer ekleyin. Bu vücut hatlarınızı daha iyi tanımlar ve kıyafetinize feminen bir dokunuş katar. Yaşlandıkça önceliklerimiz değişiyor. Artık sadece iyi görünmek değil, aynı zamanda kıyafetlerimizin içinde rahat ve kendimiz gibi hissetmek istiyoruz. Geniş paçalı pantolonlar, stili zahmetsizce rahatlıkla birleştirmek isteyenler için ideal çözüm. En önemlisi, onları kişiliğimize uyarlamak için dokular ve renklerle oynamayı öğrenmek. Çünkü sonuçta sizi öne çıkaran pantolonun kendisi değil, onu taşıdığınız özgüven. Bir numaralı trend. Özel dikim pantolonlar. Kusursuz oturan pantolonlar her şık gardırobun olmazsa olmazıdır. Ne kadar yeni trend gelip geçerse geçsin, bu pantolonlar basit bir nedenden dolayı her zaman modanın kalbindir. Her adımda klas, güven ve zarafet yayarlar. Peki bu sene onları bu kadar özel yapan ne? Bu, pantolonların yılı ve klasik kesim yeniden keşfediliyor. Her zamankinden daha rahat ve çok yönlü. Bu klasik pantolonları hayal edin ama şimdi daha hafif kumaşlarda, daha yumuşak silüetlerde ve size resmi giysilerden günlük giysilere kadar farklı stillerle denemeler yapma imkanı tanıyan yeni renklerde. Doğru özel dikim pantolonu seçmede en önemli şey kesimdir. Modern versiyon ne çok dar ne de çok bol olmalı. Sıkmadan veya yapılandırılmış şıklığını kaybetmeden vücudunuzun doğal çizgisini takip eden dengeli bir silüet arayın. Şimdi 2025'in anahtar renklerinden bahsedelim. Adaçayı yeşili, gök mavisi ve krem rengi taze bir hava katıyor ve daha ilginç kombinasyonlara olanak sağlıyor. Klasik siyah ve griden uzak ki bazen yüz hatlarını sert veya bir kıyafeti fazla ciddi gösterebilirler. Pensli bir pantolonu şekillendirmek için onları kolayca farklı ortamlara uyarlayabilirsiniz. Gündüz bir görünüm için hafif bir pamuklu bluz ve beyaz spor ayakkabılarla kombinleyin. Bu kombinasyon, pensli pantolonları gardırobunuzdaki en çok yönlü parçaya dönüştürebilir. Akşam görünümü için ipek bir bluz veya şık bir üst, topuklu ayakkabılar ve beli vurgulamak için ince bir kemer takabilirsiniz. Bu küçük detay fark yaratır ve daha zarif bir silüet oluşturur. Gayri resmi bir buluşma için ince örgülü bir kazak ve mokasenleri tercih edebilirsiniz.
İyi dikilmiş bir pantolonun en önemli yanı sadece şıklığı değil, aynı zamanda temsil ettiği şeydir. Üzerinize tam oturan bir pantolon giydiğinizde özgüven ve güç yayarsınız. Ve inanın bana, kendini böyle hissettiğinde herkes fark eder. Bu pantolonlar sadece bir kıyafet değil, kim olduğunuzun ve ne kadar ilerlediğinizin bir ifadesidir. Bu yüzden bir tane edinmekten ve onu kendinize uyarlamaktan çekinmeyin. Onu kendi imzanız haline getirin. Modanın güzelliği sürekli gelişiminde yatar. Ve tıpkı bizler gibi modanın da uyum sağlama, kendini yeniden keşfetme ve zamanla daha güçlü hale gelme yeteneği vardır. Buraya kadar izlediyseniz, bu harika, ışığını parlatmaktan çekinmeyen kadın topluluğunun bir parçası olduğunuzu bilmem için yorumlara şık bir şekilde yürüyorum yazın. Kanala abone olun ve bildirimleri açın, böylece bu yolculukta birlikte büyüyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.